Ya bir daha para isterlerse? Nazan teyze devamlı ödeyemez ki. Kader sen Ali ile konuşmuştun. Kaç yıl yiyorduk biz?
Çok yıl. Sayemde hayatınız mahvoldu.
Kızlar bu artık bir sır değil. Yani birisi bizi görmüş işte. Ya er ya da geç gerçek ortaya çıkacak kızlar.
Peki biz hapse girince okullarımız ne olacak?
Eylül'cüm kusura bakma ama hapse girmiş birini sosyal hizmetler uzmanı yapacaklarını sanmıyorum.
Kızlar çok özür dilerim. Hepsi benim yüzümden, çok özür dilerim.
Kader dur, nereye gidiyorsun? Otobüs gelecek şimdi.
Yürüyeceğim biraz.
Ya hava çok soğuk, üşütürsün.
Bir şey olmaz. Alo. Neriman Hanım neredesiniz?
Ah, gel Kader gel. Bak bu ay sizden alacağım kirayla burayı boyatmam lazım. Vallahi böyle kiracı bulamıyorum. Ne dersin, ne renge boyatayım ha?
Sen gönderdin o mektubu değil mi?
Ne mektubu?
Benimle oyun oynamayın Neriman Hanım. Bak o gece nasıl oradaydın, nasıl bizi gördün hiç bilmiyorum ama... Lütfen bize acı. Bak ben gerçekten bilerek öldürmedim Yavuz'u. Ben onu itmeseydim eğer bana tecavüz edecekti. Nazan teyzeyle kızlar da sadece ben hapse girmeyeyim diye yardım ettiler.
Nasıl yardım ettiler?
Tabii sen sadece taşırken gördün bizi, sonrasını bilmiyorsun. Biz hep beraber gömdük Yavuz'u. Ya bak, kızların geleceğiyle oynama lütfen. Biz zaten zar zor girdiler üniversiteye. Nazan teyzeye de daha çok böyle mektuplar atma. Bak beni ele ver. Ben yaptım hepsini. Ele vereceksen beni ver.
Siz şimdi hep beraber adamı öldürüp gömdünüz mü?